Bildiğiniz gibi Erkan'ın daha önceden de vukuatı var. İlkinde uyarı almıştı. Şimdi disipline vermemiz lazım.
Müdür bey ne diyorsunuz siz, ne disiplini? Bakın çocuğun siciline işler, yapmayın etmeyin gözünü seveyim.
Sefer Bey, biz de böyle olsun istemezdik. Ama Erkan aynı suçu dönem içerisinde tekrarladı. Disiplin yönetmeliğine göre aynı suçun tekrarlanması yeterli bir sebep. Ayrıca Erkan'ın yazdığı ikinci mektup müstehcen bir mektup.
Bakın müdür bey, evet haklısınız. İlk mektubu Erkan yazmıştı. Zaten olay çıkınca da çocuk itiraf etti, ben yaptım dedi. Ama bu mektubu ben yapmadım diyor. Benim oğlum yazmadım, yapmadım diyorsa yapmamıştır.
Ne demek yapmadı? Ondan başka kim yapacak? Baktı böyle benim kızımla aşk lafıyla kandıramıyor. Bir de böyle deneyim dedi. Ben kızımı sokakta bulmadım. Bu okula da okutmaya gönderiyor müdür bey. Erkan gibi zibidilerin elinde helak olsun diye değil.
Şş, burada dur ya, ne biçim konuşuyorsun sen? Ha? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun sen? Çocuk ben yapmadım diyor ya.
Başında sen olmasan bülbül gibi ötecekti şimdi. Sen koruyup kolluyorsun diye ben yapmadım der tabii ki. Şımartıp dur. Sonra hengamesini ben ve kızım çekelim. Senin oğlun gibi çocukları çok gördüm ben.
Bak ağır ol, destur da canımı sıkma benim. Müdür beyin odasında yakışıksız hareket yapmaya ben zorlama.
Lütfen sakin olalım. Ben her iki tarafı da bilgilendirmek için çağırdım. Erkan ben yapmadım dese de burada tam teşekküllü bir soruşturma yapıyoruz. Erkan'ın yazmış olduğu mektupla yazılı kağıtlarını incelediğimizde yazılar tutuyor. Disipline sevk edeceğiz. Bu süreçte Şirin'in de ifadesini almamız gerekecek.
Millet salıyor tabii çocuklarını bu okula. Başında durdukları yok. Müdür bey, gereken neyse yapılsın. Tez zamanda bu çocuk okuldan atılsın. Siz atana kadar da ben çocuğumu bu okula göndermeyeceğim. Eğer ola ki atmazsanız bir daha da kızımı okula göndermeyeceğim.
Müdür bey, gerçek er ya da geç çıkacak ortaya. Ben emekleriniz için teşekkür ederim.
Sen ne yapma burada duruyorsun lan? Benim kızımı senin yüzünden gülümsemesi durdu. Sen kızımı rahatsız et. Sonra hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallaya sallaya okula gel. Oh ne ala memleket.
Bana bak. Ağır ol, ne oluyor? Ha? Ne oluyor lan?
Hele bir şu disiplin süreci bitsin. Hele bir oğlunu okuldan atmasınlar. Onu arkana saklamayacaksın. O zaman zibidi oğlunu arkana alman fayda etmeyecek bilesin.
Ne olurmuş lan o zaman ha? Ne olacak oğlum o zaman?
Görürsün ne yapacağımı.
Bana bak, çocuğun kılına zarar gelsin senden bilirim, anladın mı lan? Ha? Anladın mı beni?
Durun Allah aşkına. Ay ne yapıyorsunuz?
Senden de şikayetçi olacağım. Göreceksin sen.
Bakın burası bir okul, eğitim yeri. Ben bu tür davranışları hiç yakıştıramıyorum. Hayır, bir probleminiz varsa da bu şekilde çözemezsiniz ki, yapmayın.
Problemleri çözeceğim öğretmen hanım. Yakında hepsini çözeceğim.
Ya Sefer Bey, bari siz biraz sakin olun. Bakın bu süreçte bizim sakinliğimizi korumamız çok önemli. Ben Erkan'ın masum olduğuna inanıyorum. Her zaman da onun yanındayım. Bakın ceza almaması için elimden geleni yapacağım. Söz.
Haklısınız öğretmenim. Öyle görünce gözüm karardı, nevrim döndü. Çok özür dilerim. Erkan'ın iyi ki sizin gibi bir öğretmeni var. Biz çok şanslıyız. Teşekkür ederiz.
Yani derslerini aksatmazsa biz de çok şanslı olacağız da.
Yo yo, aksatmaz. Zaten şimdi derse gireceksin değil mi Erkan'ım sen?
Şimdiki dersi benimle, istiyorsa gelmesin. <laughs> Hadi düş bakalım önüme, geçelim biz. Görüşmek üzere. Lütfen sakin olun.
Tamam öğretmenim, tamam.
Tamam.